Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Vakıfbank mobilimizden S R C harcımızı nasıl yatırabiliriz? Yani bir diğer ismiyle S R C ücretimizi nasıl yatırabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Öncelikle arkadaşlar S R C harcımızı yatırabilmek için Vakıfbank mobilimize giriş yapıyoruz. Daha sonra bakın sağ alt köşede tüm işlemler seçeneğimiz var. Tüm işlemlere basıyoruz. Tüm işlemlere bastıktan sonra arkadaşlar burada hemen dördüncü sıradan ödemeler seçeneğimize basıyoruz. Ödemelere bastıktan sonra arkadaşlar burada en aşağıya iniyoruz. Bakın en aşağıdan ikinci sırada kurum ödemeleri seçeneğimiz var. Hemen kurum ödemeleri seçeneğine basıyoruz. Kurum ödemelerine bastıktan sonra en alttan arkadaşlar diğer kurum ödemeleri seçeneğimiz var. Diğer kurum ödemelerine basıyoruz. Diğer kurum ödemelerine bastıktan sonra en yukarıdaki kurum seçeneğine hemen basıyoruz. Kuruma bastıktan hemen sonra burada birçok kurum karşımıza çıkıyor. Biz S R C harcını Ulaştırma Bakanlığı'ndan ödüyoruz. Hemen arkadaşlar buradan en aşağıya iniyoruz. Bakın en aşağıya indiğimde burada Ulaştırma Bakanlığı S R C tahsilatı seçeneğimiz var. Hemen Ulaştırma Bakanlığı S R C tahsilatına basıyoruz. Burada arkadaşlar S R C harcını ödeyeceğimiz kişinin T C kimlik numarasını girip alttan devama bastığımızda S R C harç ücreti karşımıza çıkıyor ve onu ödüyoruz. Sizlere Vakıfbank'tan S R C harç ücretini yatırmayı adım adım gösterdiğim bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.